Nuray Hanım, İzmir'i konuşup özel haberlerinize geçeceğim birazdan ama siz de İzmirlisiniz değil mi? Onu da belirterek başlayalım.
Evet, evet.
Oradaki atmosferi de geçmişten bu yana neler yaşandığını da iyi bilirsiniz. Evet, Meral Hanım şöyle, aslında İYİ Parti olmasa Ankara ve İstanbul olmazdı. Kesinlikle olmazdı dedi bugün İzmir'de. Fakat herkes CHP bizi 15 vekil sokarak seçimlere soktu. CHP olmasa İYİ Parti olmaz diyor. Akşener ise farklı bir şey söylüyor. Öyle de bir durum var. Bunu da hatırlatarak Ümit Özdağ'ın aday çıkmasına, Ümit Özdağ'ın şansına, şans olup olmamasına nasıl bakıyorsunuz?
Bir İzmirli olarak KJ'deki ilk kurşundan esinlenerek Hasan Tahsin'i rahmetle ve minnetle önce anmak isterim. KJ çok ilginç. Ben bunun üzerinden gitmek istiyorum.
Evet. Tabii.
Meral Hanım acaba ilk kurşunu kime attı aslında? Bundan sonra herhalde bunu sorgulayacağız diye düşünüyorum. Yine bu programda iki program öncesiydi galiba, sizinle paylaşmıştım. Aslında Meral Hanım pazarlıkta elini güçlendiriyor. Geçen seçimde üç büyük şehirde destek vermesinin karşılığında bu belediye seçimlerinde İzmir'i istemişti il olarak, bir tane il bu üç büyük şehirden.
Hı hı, hı hı. Siz aktarmıştınız bunu ilk kez.
Ben burada hala Meral Hanım'ın, evet ben aktarmıştım. Bunu da hala kararlı olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü bir, İstanbul ve Ankara belediye başkanları adaylıklarını açıkladılar. Kemal Bey de bunların aday olduğunu biliyorsunuz söyledi. İlk Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ile başlayan gelenek CHP'de devam etti. İzmir'de henüz daha Tunç Soyer ya da bir başkası CHP'den adaylığını açıklamış değil. Genel başkanın da tasdiği söz konusu değil. Elbette MYK'ya falan gidecek adaylar ama yani böyle bir niyet açıklaması yok. Meral Hanım bu kez elini çabuk tuttu. Kazanacak aday deyip biliyorsunuz genel seçimlerde hem Mansur Yavaş'ı hem Ekrem İmamoğlu'nu işaret etmişti ama Kemal Bey'in orada stratejisi başından beri belli ve net olduğu için ve belli bir stratejiyle gittiği için Kemal Bey adaylığını altılı masaya öyle ya da böyle kabul ettirdi ve adaylığı 2 yıl önce aldığı karar kesinleşti altılı masada. Ne dersek diyelim. Şimdi bir İzmirli olarak şunu söyleyebilirim. Ha, bu arada şeyi de söylemek lazım. Hep konuşuyoruz. Üç büyük belediyenin bürokrasisi aslında İYİ Parti'de çoğunlukla, İzmir hariç. Hatta İzmir'de Tunç Soyer Belediye Başkanı olduktan sonra İYİ Partili bazı vekillerle Tunç Soyer arasında tatsızlıklar da olmuştu bir takım konularda. Önce bunu da bir kenara koyalım. Hani Meral Hanım'ın belki neden İzmir'i istediğine cevap ararken bu bilgileri de bence göz önünde bulundurmak lazım. Meral Hanım'ın İzmir'de bürokrasisinde ve belediyedeki etkinliği İstanbul ve Ankara'ya göre daha zayıf.
Hmm.
Hep de zayıf kaldı.
Hı hı.
Ve ısrarla da madem ki ben Ankara ve İstanbul'da CHP'ye AK Parti'den belediye başkanlıklarını aldım, hediye ettim. Meral Hanım böyle düşünüyor.
Hı hı.
O zaman İzmir'de de üç büyük şehirde birini verin. Şimdi Mansur Bey çok destekliyor Meral Hanım. Hatta Cumhurbaşkanı adayı olabilecek kadar çok beğeniyor ve destekliyor. Keza Ekrem İmamoğlu konusunda yine öyle. Geriye İzmir kalıyor üç büyük belediye başkanından. Kulis bilgisi olarak da onları vermiştik. Bence Meral Hanım burada kurşunu kime atıyor, onun cevabını arayacağız derken şunu söylemek istiyorum. Bir, acaba pazarlık masasında gerçekten İzmir alacak kurşunu CHP'ye mi atacak? İki,
Hı, mesela.
biliyorsunuz AK Parti İzmir, İstanbul ve Ankara dışında İzmir'i de alma girişiminde ki çok güçlü bir adayla yola çıkmaya hazırlanıyor. Bu adaylardan en güçlüsü bence Mahmut Özgener. Mahmut Özgener İzmir'de Asfalt Osman olarak bilinen Osman Kibar'ın torunu. Yani İzmir'de CHP'lilerin de oy verebileceği, hayatına dokunmayacağına inandığı bir isim. Çok muhafazakar değil, dedesinden kaynaklı bir geçmişi var. Osman Kibar aynı zamanda Melih Kibar'ın da babası, ünlü besteci.
Hı. Evet.
Aile çok tanınmış ve Osman Kibar İzmir'de efsane belediye başkanı. Ki Mahmut Özgener şu anda keza öyle Ticaret Odası Başkanı. Dolayısıyla İzmirlilerin de çok sevdiği, fazla muhafazakar olmayan, herkesin kabulleneceği bir isim. Acaba diyorum AK Parti bunu aday gösterdiğinde, Mahmut Özgener'i aday gösterdiğinde bir tarafta Ümit Özlale, bir tarafta Mahmut Özgener. Çünkü İzmirliler de artık sadece CHP'li oldukları için verdikleri adaydan belediye başkanı hizmeti istiyorlar. Gerçekten belediye hizmeti istiyorlar ve o konuda yorgunlar.
Tabii.
Bu iki adayın arasında yani CHP'nin ve Akşener'in adayı arasında AK Parti sıyrılıp Mahmut Özgener aday olduğunda AK Parti adayı seçimi kazanabilir mi? Ya da az önce Mehmet Bey ve Sami Bey'in dediği gibi Ümit Özlale çok muhafazakar bir isim değil, liberal sağ olduğu için AK Parti'den de oy alır ki AK Parti'nin İzmir'deki oyları ya da işte seçmenleri çok fanatik değil.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer de AK Parti'ye ilk kurşunu atar, gene CHP mi kazanır?
Hı.
Aslında bunları konuşmak bugün için çok erken ama bütün bu olasılıklar var.
Doğru.
KJ çok güzel olmuş, oradan yola çıktım. Dolayısıyla Meral Hanım'ın ilk kurşunu kime atacağını biz önümüzdeki birkaç ay içinde daha net görebileceğiz.